Arkadaşlar ya yeni evimize keyif yapıyoruz ya. Ama Adem bir sorunumuz var. Paramız bitmek üzere.
Aynen, benim elimde sadece 1000 dolar kalmış.
Adem ya ne yapacağız, ne yapacağız? Adem ya gel şu benzinciyi satalım da buraya bir yer açılmış. Burası neresi böyle? Oha. Neyse Adem ya gel bizim benzinciye bir bakalım.
Neyse çıkalım yukarı.
Orada biraz çöpler falan birikmiştir.
Aynen.
Gidelim onları toplayalım. Sonrasında bakalım ne yapacağımıza.
Bayağıdır gitmiyorduk oraya da ya.
Harbiden ya bayağı da gitmiyoruz. Nereye gidiyorsun? Ha oradan doğru. Ben kafamda yanlış planlamışım. Şöyle gidelim biz.
Ben bir evden bir şey alıp geliyorum Ahmet.
Tamam tamam. Sen bir kılıç alsana, ağ falan varsa temizleriz.
Tamam.
Arkadaşlar ya bu benzinciyi satarak bence iyi bir şey yapacağız. Bu benzinciyi bir satalım. Gerisini düşünürüz artık. Dükkan mı alırız? Artık restoran mı açarız bilmiyorum ama yaparız bir şeyler. Neyse şöyle gitmeye devam edelim. Arkadaşlar şöyle geldik de burası hiç iç açıcı gözükmüyor ya. Çok kötü, çok kötü. Bu ne?
Ahmet geliyorum ben de.
Adem gel gel. Kılıç getirdin mi?
Al kılıcı da getirdim Ahmet.
Heh. Tamam.
Gel kırmaya başlayalım şimdi bunları.
Şöyle. Aynen ya. Şunları bir temizleyelim. Çok var. Bayağı var ya. İçeride bile varmış.
Otoparktakileri kırıyorum ben.
Tamam ben de buradakileri kırıyorum.
Ahmet, ben burada bir tane motor buldum.
Arkadaşlar ne oldu lan?
Kimin bu?
He, o şeyindir. Bizim bir tane eleman vardı. Benzincinindir o büyük ihtimal.
Olabilir.
Bunu ne yapsak ya? Bence bununla gezelim Adem.
Alalım bence.
Bizim olsun bu. Çünkü adam bırakmış gitmiş yani. Anahtar da üstünde.
Yani.
Yani.
Tamam, kırmaya devam edelim.
Aynen ya, şunları bir temizleyelim biz. Sonra burayı satışa çıkartalım. Emlakçıya gidip. Arkadaşlar ya.
Ahmet son bir tane kaldı. Kırdım ben de onu.
Harbiden.
Tertemiz oldu.
Vallahi ya ne güzel oldu. Şuradaki ağları falan da alalım. Böyle ağları da atayım sana Adem.
Ahmet gel şimdi biz yavaştan gidelim.
Sen bunlarla yaymayı yaparsın.
Tamam.
Aa bak Adem şurada bile kalmış. Şuradakileri de kıralım. Neyse ya bunu satın alan kişi temizler.
Tamam, kır onları da.
Bu o kadar da değil yani.
Aynen.
Hemen şöyle gidelim. Biz bir emlakçıya. Bu motor da bizim oldu ya. Bedava motor. Çok iyi gerçekten.
Aynen. Çok güzel ya.
Baksana harbiden bayağı iyi. Biz bunun motorunu falan da yenilettiririz, değiştiririz. Bayağı iyi oldu.
Biraz yavaş ama.
Bir şey olmaz işte, motor değiştirdiğimiz zaman sorun olmaz.
Yani.
Şimdi bir arabacıya gidelim mi?
Olur.
Ve arabacıya gitmeyelim, emlakçıya gidelim. Adem geldik emlakçıya. Gel şöyle. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Abi ilanlara bakıp geliyoruz biz hemen. Adem gel bir ilanlara bakalım.
Tamam.
Satılık 3+1 ev 4000 lira.
Oo, satılık ev. Güzel.
Satılık teknoloji mağazası 25.000 lira.
4000 lira yani.
Allah Allah. Galiba şunu diyor Adem, bak şurada bir yer var ya.
Aynen.
Biz bir soralım. Abi şu teknoloji mağazası kaç liraydı?
25 bin lira.
Ha. Abi şimdi bizim bir benzincimiz var, biliyor musun bilmiyorum ama şu otobanın kenarında, biliyor musun o benzinciyi?
Otobanın kenarındaki mi? Evet, biliyorum.
Evet. Evet o abi. Biz onu o teknoloji mağazasıyla takas edebilir miyiz peki?
Evet, takas edebiliriz.
He. Tamam, çok iyi olur. Şimdi onun içinde bir şeyler var mı? İçi dolu mu yani?
Evet, yarısı dolu.
He, tamam o zaman abi, anlaştık. Sen bana anahtarını at. Bizim benzincinin de kapısı şey zaten. Adem'e mi attı? Adem sana mı attı?
Evet bana attı, ben de sana attım.
Tamam tamam, hadi gel gidelim.
Tamam.
Adem içi doluymuş galiba.
Şimdi üst katı dolu bak.
Oha harbi dolu lan.
Üst katı dolu da alt katı dolu değil.
Allah Allah. Neyse orasını da biz hallederiz ya.
Bir bakalım ne var.
Gel bir şu motoru da şöyle kenara koyalım. Hiç kimseye bir zarar gelmesin. Alt katı harbiden boşmuş. Neyse alt katı doldururuz.
Oha!
Üst katta ne var?
Televizyonlar var bir sürü.
Oha bu ne? Bir sürü televizyon var. Burada da aynen.
En üst katı da depo olarak kullanırız.
Dur bakayım ben üst kata. Aynen burayı da depo olarak çok güzel bir şekilde değerlendirebiliriz.
Şimdi Ahmet gel birkaç tane bilgisayar falan alalım.
Aynen aynen. Adem sen alıp gelsene ya. Ben burada müşteriye bakayım. Aa burada klavye falan kalmış.
Tamam olur.
Bunları da en öne koyayım. Şöyle.
Motoru aldım gidiyorum ben.
Tamam tamam. Arkadaşlar şunu şöyle koyalım şuraya. Bunu da buraya koyalım. Artık müşteri gelirse üst katta malzemeler diyeceğiz. Zaten Adem hemen alıp gelir onları. Girdi eşyacıya. Şimdi müşterinin gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Baksanıza ya, kocaman mağaza ya. Bizim o külüstür benzinciyle takas ettik. Ama gerçi orasının da müşterisi çoktu ya. Orada bayağı müşteri geliyordu.
Ahmet hıp hızlı aldım geldim.
Heh. Heh, hoş geldin. Şimdi at malzemeleri birlikte yerleştirelim.
Şimdi al klavye yerine şunları koy.
Oha bunlar ne? Adem sen bunları hangi parayla aldın?
Borç yaptım ya biraz.
Tamam bir şey olmaz ya. Burayı da öderiz. Burası şey olsun bir.
Aynen.
Böyle koyalım klavyeleri. Çok iyi ya klavyeler. Baksana çok kaliteli duruyor. Uf uf. Bunlar ne? Bunlar monitör herhalde. Böyle klavyeleri şuraya koymaya devam edeyim.
Aynen.
Çok iyi ya. Bayağı iyi oldu. Üst katta da televizyonlarımız var. Biz buradan bayağı iyi kâr edeceğiz zaten. Bunlar ne?
Aynen.
Bunlar da mikrofon sanırsam.
Gene televizyon. Televizyon değil, monitör.
Kamera aldım bir tane de.
Oo, çok iyi. Ama bunu bak ters koy. Böyle koyarsan olmaz. Böyle. Heh. Allah Allah, bunlar neyse ya.
Şimdi başka neyimiz var?
Başka ne var Adem?
Bak. Şurada birkaç tane daha monitörümüz var.
Oha! O monitör ne?
Mesela burayı değil de şuraya koyalım.
Çok iyi.
Bayağı büyük. Çok güzel ya.
Bunların tanesini 2000 liradan satarız.
Aynen.
Adem, bana bir tane kitap atsana ya. Kitap at bana.
Kitap.
Evet.
Tamam atayım bekle. Dur bir üst katta vardır belki, üstümde yok.
Ama tüy. Ha, tamam. Bak bakalım. Büyük ihtimal vardır zaten. Kitapta vardır, içi dolu olduğu için.
Bakayım.
Şöyle yemeğimizi de yiyelim.
Var var var. Süper.
Tamam, getirsen bana, ben fiyatları yazayım tek tek.
Al.
Şimdi arkadaşlar tek tek başlayalım.
Ben de gidiyorum, bakkala gideceğim.
Tamam. Şimdi bu monitörün fiyatı, üçlü monitör kaç lira olsun?
Hadi görüşürüz.
Üçlü monitör 2000 lira yazalım. Hatta 2500. Çünkü bayağı şey monitör. Şimdi başka nelerimiz var? Kamera 300 lira yazacağım. Kamera 300 lira. Şöyle. Aa, merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Ne almak istersiniz? Nasıl yardımcı olabilirim?
Ne alacağıma daha karar veremedim.
Şöyle. Burada klavyelerimiz var, çok güzel. İsterseniz.
Şu klavyeyi alacağım.
Bunu mu?
Evet.
Tamam. Ben bunu hemen getireyim. 200 dolar efendim. 200 dolar. Tamam. Bunu da alayım. Şöyle. 2300 dolar yaptı toplamda. Tamam. Bu kamerayı da. Bu kadar mı efendim?
Evet.
Tamam. Toplamda kamera. Bakalım kameranın fiyatına. Kamera 300. Monitör kaç? 2500. 2800 lira yaptı. Bir de klavye. Klavye de 300 desek. Toplam 3100.
Buyurun.
500, 1000, 500. Şöyle 2000 oldu. Bu ne? He, doğru. Şöyle atayım ben size. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar daha şimdiden satış yaptık. Kaç bin liramız oldu? 3100 liramız oldu. Biz buraya kaç liraya aldık? 25.000 liraya. Benzinci ile takas gibi oldu zaten. Oha, burada da televizyonlar var. Bakalım müşteri gelecek mi? Çok iyi ilerliyor şu anda dükkan. İlk satışımızı da yaptık. Aa, orada birini gördüm. Aa, orada biri var. Merhaba efendim.
Merhaba.
Ne almak isterdiniz? Size nasıl yardımcı olabilirim? Tamam, bu klavyeyi almak istiyorsanız.
Başka ne almak istersiniz?
Bunu.
Tamam, bu da tamam. Yukarı kata çıkabilirsiniz. Orada televizyonlarımız var, çok güzel. Bu monitör tamam. Şöyle bunu da alalım. Şöyle kırdık. Tamam. Başka ne almak ister? Başka başka başka. Aşağı kata indi. Bu monitörlerden mi almak istersiniz?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bu ne ya? Adam her şeyi aldı. Bu kadar mı?
Evet.
Tamam. Hemen şöyle atayım. Monitör 3000 değil. 1000 monitör. 2500 3500 yaptı. Bu kulaklıkta 500 4000. Bu kulaklıkta 300 4300 lira toplam.
Tamam.
Lan nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Ulan öldürürüm lan seni. Gel buraya. Hırsızlık yapamazsın. Gel lan buraya, parasını vereceksin onların. Ver parasını. Ver parasını.
Tamam al.
4300. Lan. Ulan doğru vermedi bak. Sen ölmek mi istiyorsun lan? Hadi sene ver parayı, ver ver. Ulan var ya, seni polise şikayet edeceğim lan. Bittin lan sen. Seni ben yüzünü de gördüm. Bittin sen. Kaçıyor bir de ya. Arkadaşlar ya, gördünüz mü adamı? Aldı kaçtı. Bir sürü şey aldı kaçtı. Ama ona göstereceğim ben. O bitti oğlum, o bitti. Polise söyleyeceğim onu. Hatta Adem gelsin, hemen polise gideceğiz.
Ahmet, birini kovalıyordun.
Ha, ne oldu?
Neyi? Ne oldu?
Hırsızlık yaptı ya.
He ya, ben de gittim bir ucuza bilgisayar buldum. Bak şunlar.
Nerede? Bakayım. O kasa mı buldun? Çok iyi.
Aynen.
Şöyle koyalım bunları.
Koy bunları da.
Adem ya, adam 4300 mü ne bir şeyler tutmuştu. O civarlarda bir şey tutmuştu. 2000 lira açtı, kaçtı sonra, yakalayamadım da.
Ya ne kadar açgözlü insanlar var bu devirde.
Vallahi ya, bu ne oğlum?
Neyse Ahmet, istediğin bir şey var mı?
Yok yok, sağ ol.
Tamam, ben bir üst kata çıkayım.
Şimdi tamam.
Depoda bir şeyler yapmam lazım.
Hadi ben de fiyatları yazmaya devam edeyim.
Tamam.
Klavye yazayım. Klavye 500. Klavye 500 lira. Sonra başka bakalım. Monitör. Normal monitör 1000 lira. Monitör 1000 lira. Sonra mikrofon.
Mikrofon. Bu da 500. Sonra bakalım. Başka da bir şey var mı? Aa, televizyonlar vardı. Şimdi onlara bakalım bir. Onlara da bir fiyat biçelim. Şimdi şöyle kocaman televizyonlar var. Bunu he.
Ahmet, üst kattan baktım müşteri geldi galiba, baksana ona.
He. Dur dur bakayım. Aa! Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu klavyeden mi almak istiyorsunuz? Tamam, hemen veriyorum. Arkadaşlar hırsızlığı kapatacağız galiba bu gidişle. O hırsızlıktan kaçırılan parayı kapatacağız. Oha! Kasa masa istiyor bu, çok iyi. Bu kasalar 2000 lira eder. Başka bu monitör. Tamam efendim. Hemen koyuyorum. Şöyle oh be. Arkadaşlar her şeyi alıyor. İnşallah bu da hırsızlık yapmaz. Bu hırsızlık yaparsa vallahi.
<clears throat> Ahmet, çok kirli burası ya.
Ya Adem maske tak, maske maske.
Maske de yok ki.
Ya Adem ya of. Çık o zaman oradan, temizleriz onu. Başka ne isterdiniz efendim?
Bunu.
Tamam. Başka istediğiniz bir şey var mı? Tamam. Hemen şimdi hesap edelim bunları. Şimdi klavye. Klavye ne kadar? Klavye nerede? 500. Sonra kasa 2000, 2500. Mikrofon. Mikrofon 500. Yani toplamda 3000. Başka ne almıştınız? Üçlü monitör. 2500'lü, tamam 5000. Başka bir de kamera. 5000, 5300 toplamda. 500 1000. Şöyle alayım. Ver ver ver. Tamam. Teşekkür. Ha, 5000. Tamam. Hanımefendi ne yaptınız? Bahşiş mi olsun? Çok teşekkür ederim.
Bahşiş bu da.
Tamam, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar! Vaa!
Ne oluyor Ahmet, o ses neydi?
Adem öyle bir satış yaptım ki bahşiş falan da verdi. Efsane bir şey oldu.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Bu gidişle biz var ya zengin oluruz.
Adem gel gel, araba almaya gidiyoruz, gel. Araba alacağız.
Tamam geliyorum.
Burayı artık kapatalım bir iki dakikalığına. Şöyle tabela vardı, yazalım bir buraya. Kapalıdır diye.
İniyorum aşağı, bekle.
Kapalı. Tamam, araba almaya gideriz. Şu motoru da satalım Adem ya. İşimize yaramaz bundan sonra.
Tamam.
Araba alacağız zaten.
Satarız.
Of. Arkadaşlar şuraya da bir tane garaj yaparız. Çok iyi olur be. Adem gel arkama.
Sür.
Abi ya şu anda kaç paramız var Adem?
Şu anda bir say bakalım.
26 tane 500 dolar var, yani 13.000 lira.
13.000 falan.
Aynen 13.000.
Aynen. Bende de 20 tane 500'lük var, 10.000.
Şöyle abinin yanına da getirelim. Bu motor ne burada? Neyse. Şunu bir kenara çekelim.
Yeni satın almış herhalde.
Merhaba abi. Biz bu motoru satalım. 5000 lira istiyoruz bu motor için.
Aa, Ahmet bunu alalım bence biz.
Uf canavar. Alırız zaten. 5000 lira istiyoruz. Kabul mü?
Evet, kabul ediyorum.
Tamam. Şu karşıda gördüğümüz araba kaç bin lira?
17.000 lira.
17.000 mi? Tam paramız yetiyor. Al abi şunu.
Çok pahalı değil mi Ahmet?
Adem alalım ya. Yani illa alacaktık zaten.
Neyse tamam.
Bir tane araba lazımdı böyle.
Aa, benzin yok. Bir dakika abi, benzin verebilir misin şuradan?
Aa benzin yok. Aynen ya. Bir tane benzin at abi. Eyvallah abi.
Teşekkürler abi. Şimdi ben bunu doldurayım.
Şöyle Adem koy. Koy bir. Adem koydun mu benzini? Koy koy koy.
Koyuyorum, bitiyor şimdi.
Şöyle bakayım.
Tamam, süper.
Tamam. 15.000 oldu.
Arkaya bineceğim ben. Dur, dur ya şöyle bineyim. Oh.
Of Adem be, arabaya bak be. Efsane araba. Hızlı da.
Çok iyi. Ben uyuyacağım burada.
Oh uyu uyu. Şimdi biz bunu evin yanına çekelim en iyisi. Nereye çeksek Adem? Tamam burayı çekebiliriz ya. Burası iyidir. Tamam gel.
Şimdilik burası iyi.
Aynen aynen. Şimdi biz bir gidelim. Arkadaşlar çok iyi iş yaptık be. Valla. Çok iyi iş yaptık. Şöyle girelim. Bayağı iyi oldu be. Bu dükkan açtığımız değil mi Adem?
Aynen.
Arkadaşlar efsane bir şey oldu bu ya. Bir sürü de ürünümüz var. Hala satış yapabiliriz. Belki de o arabayı boyattırırız falan, en iyi motora sahip bir şekilde yaparız.
Aynen Ahmet.
Hani bir sonraki bölümde de artık burayı işçi tutarız. O işçiler burada çalışırken bize başka bir işle ilgileniriz. Ve sonra milyoner oluruz be.
Aynen.
Şimdi Adem biz burada satış yapmaya devam edelim. Of of çok güzel dükkan oldu be. Vallahi içime çok sindi.
Ben gene yukarı çıkıyorum.
Tamam tamam hadi bay bay. Arkadaşlar işler çok güzel gidiyor. Aa ne oluyor lan? Lan kimsin sen? Oha Adem.
Ne oluyor o ses?
Oha kaç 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 kaç. Oha kaç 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 kaç. Lan ne oluyor? Adem, Adem nerede? Ulan ya.
Ahmet ben camdan aşağı atladım.
Oo kaç kaç kaç. Hayır. Lan inşallah yanıma gelmez. İnşallah yanıma gelmez. Lan yok ortalıkta. Yoksa yanıma mı geliyor? Dur bir dur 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 dur.
İnşallah gelmez, inşallah gelmez. Dua etmekten başka çarem yok.
Neredesin? Çabuk çık dışarı.
Arkadaşlar.
Aha yakaladım seni.
Abi bana bir şey yapma.
Tüm paralarını at.
Abi vallahi param yok. Al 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 bunu.
Başka bir şeyler vardır lan vardır. Ver onları.
Abi yok, vallahi yok.
Ulan al lan. Al. Aa!